Bir de büyük konuştum, iddia ettim. Dedim ki katmer <laughs> yedikten sonra sesim İbrahim abinin acı biberinden daha iyi çıkacak dedim. Nasıl edeceğiz şimdi? Ya çıkmazsa? Hele dur önce bir katmer yemeden önce nasıl çıkıyor?
Dinleyelim.
Ben öldüm ya. Ölsem kabrime gelme istem. Bak çıkmıyor.
Bir dilim alalım o zaman.
Dur abi.
Şekeri bir yükleyelim abi.
Hadi bismillah, dur. Dur şu kaymağını yiyeyim bak seyret şimdi. Ben diyorum bak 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 bak.
Faydasını göreceğiz.
Bakın şimdi. Biraz önceki sesi duydunuz, şimdi seyret. Ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime gelme istemem. Akan gözyaşlarımı silme. Allah Allah. İşte. Dur abi bu. Dur hele bismillah şunu. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.